Günler kala tansiyon yükseliyor. CHP Ankara adayı Mansur Yavaş çok çarpıcı bir iddia ortaya attı bugün. 100 kişilik silahlı bir ekibin Ankara'ya geldiğini ve amacın CHP ile MHP arasında bir çatışma çıkarmak olduğunu söyledi. Ankara'nın diğer güçlü adayı Melih Gökçek de benzer bir iddiada bulunmuştu.
Bana ve ekibime yönelik ciddi bir saldırı planlandığı.
CHP'nin Ankara Büyükşehir adayı Mansur Yavaş'tan çok tartışılacak bir iddia geldi. Yavaş'a göre 100'den fazla silahlı provokatör Ankara'da.
Devletimizin en önemli birimlerinden ulaşan bilgilere göre 1. Bana ve ekibime yönelik ciddi bir saldırı planlandığı. 2. Seçimler öncesi kaos çıkarmak için MHP'liler tarafından yapılmış gibi CHP'lerin seçim bürolarına, CHP'liler tarafından yapılmış gibi MHP seçim bürolarına provoke amaçlı saldırılar yapılacağı. 3. Bu amaçla Ankara dışından 100'den fazla silahlı provokatörün Ankara'ya getirildiği, sandıkların açılması ve sayım aşamasında kargaşa yaratıp seçimlerin sabote edileceği bilgisine ulaşılmıştır.
Mansur Yavaş aldığı duyuma göre CHP ile MHP'li kitlelerin çatıştırılmak istendiği hedef bölgeleri de açıkladı.
Özellikle Milliyetçi Hareket Partili belediyelerce yönetilen Gölbaşı ve Etimesgut ilçelerinin hedef bölge seçildiği, amacın iki parti arasında çatışma çıkarmak olduğu ve böylelikle insanlar arasında bloklaştırma yoluyla koltuğu koruma amacı taşıdığı bilinmektedir.
Yavaş'a bu bilgileri kendisine kimin verdiği soruldu.
İki ayrı kanaldan telefonla bildirildi efendim. Kaynağını açıklamak istemiyorum.
Benzer bir provokasyon iddiasını AK Parti Ankara adayı Melih Gökçek de dile getirmişti.
Bir kere kesinlikle sandık başında bol miktarda olay çıkartacaklar.
Mansur Yavaş bu iddiayı hatırlattı. Tedbir almak hükümetin görevidir dedi.
Herhalde suikastler olacaksa gerek kendisine, gerek Sayın Başbakan'a, gerekse bizlere, Sayın Kılıçdaroğlu'na, Sayın Bahçeli'ye suikast yapılabileceğini söylemektedir. Herhalde ben Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı adayı olarak bunun tedbirini alacak durumda değilim. Ancak kendimizi koruyup kendimizi Allah'a havale edebiliriz. Ancak iktidar partisi olarak varsa böyle bir şey, bunun tedbirini almak onların görevidir, iktidarın görevidir. Yoksa akacak tek damla kanın sorumlusu kendi.
Başkentte neler oluyor? Bunu Ankara temsilcimiz Murat Sabuncu'ya soracağız. Murat, nereden çıktı bu suikast iddiaları ve ne kadar ciddi durum?
Can Dündar, bir CHP'li üst düzey yöneticiden aldığım bilgiye göre Mansur Yavaş'a dün akşamüstü saatleri 16.30 gibi bu istihbarat geliyor.
İstihbarat nereden geliyor? Mansur Yavaş söylemek istemedi ama o üst düzey yöneticinin verdiği bilgi aynen şu, kelime kelime söylüyorum. Eski dava arkadaşlarının olduğu istihbaratçılar dedi. Yani Mansur Yavaş'ın eski dava arkadaşlarının MHP'liler olduğunu biliyoruz. Onların istihbarat biriminde çalışanlarının bu iddiayı, bu istihbaratı Mansur Yavaş'a ilettiklerini söylediler. Bir diğer şey de Mansur Yavaş bu bilgiyi alır almaz CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'yla görüşüyor ve Kemal Kılıçdaroğlu da bugün bir basın toplantısı yaparak Mansur Yavaş'a bunu açıklamasını istiyor ve Mansur Yavaş o yüzden bugün kameralar karşısına geçiyor. Şimdi bundan 4,5 saatin özellikle söyledim Mansur Yavaş'ın, çünkü akşam saatlerinde bu sefer MHP tabanına yakınlığına tanınan Melih Gökçek bu sefer Ülke TV'ye çıktı. Biraz evvel haberimizde verdik ama aynen kelimesi kelimesine Kılıçdaroğlu'na, Bahçeli'ye, Mansur Yavaş'a veya İstanbul'da Mustafa Sarıgül'e bir suikast olmasından korkuyorum cümlelerini kullandı Ülke TV'de. Bu arada yine Mansur Yavaş'la ilgili başka bir bilgi, yine CHP kaynaklarından aldığım bilgiyi aktarmak istiyorum. Mansur Yavaş'a o istihbaratçılar sadece bu 100 kişilik ekibi söylememişler. Aynı zamanda şöyle bir telkinde, öneride de bulunmuşlar. Siz toplantı yapacağınız, miting yapacağınız yerleri, saatleri değiştirir misiniz? Giriş noktalarınızı farklılaştırır mısınız diye de ayrıca detaylı bir öneri setinde bulunmuşlar. Son minutu hemen aktarıp sözü tekrar size bırakacağım. Geçen hafta Doğu ve Güneydoğu'daki gezilerimiz vardı. Seçimle ilgili geziler vardı. Benzer bir noktadaki iki partiyi karşı karşıya getirme iddialarını Şanlıurfa'da Osman Baydemir, BDP adayı gündeme getirmişti. Osman Baydemir'in bize verdiği bilgiye göre BDP duvarlarına Hüdapar'dan olduğu iddia edilen Hizbullah'ın partisi ve BDP ile orada çok ciddi çekişiyorlar aslında. Hüdapar'dan geldiği iddia edilen kişilerin yazılar yazdığını, BDP duvarlarında Hüdapar'lı olduğu iddia edilen kişiler olduğunu ve aslında bunların hani biraz provokasyon için kimi Baydemir'in deyimiyle devlet içindeki güçlerin bunu yaptığını söylemişti. Yani Ankara'da da Doğu'da da bu tip bir provokasyon için hazırlık var diyelim ve tekrar sözü size bırakalım.
Murat.